Evet, cumartesiye döndük. Derbiyi bir kez daha hatırladık. Şimdi Galatasaray Beşiktaş maçını konuşacağız gündem futbolda. Bugün şöyle, ya derbiden sonra da bugün de biraz spor e, basınına baktığımda e, Beşiktaş özelinde hani bu maçın kaybedilmesini Valerien Ismael döneminde işte o hani atletik takım, iyi antrenmanlar geçirdi Beşiktaş'ın aslında bir illüzyon olduğunu ve Valerien Ismael'in yüklemelerinin dezavantajlarının şu anda ortaya çıktığı konuşuluyor. Icardi için de bugün Cem abinin spor manşette çok güzel bir e, yorumu vardı. Ya adam beni görün diye saçlarını sarıya boyattı ve Galatasaray topu Icardi'ye getirmeyi başardı ceza alanında ve o da işlerlik kazanmaya başladı şeklinde bir yorumu vardı. Hoşuma gitti. Ee, nereden başlayalım e, derbiyi konuşmaya?
Yani e, beni görün diye değildir de ama görmemiştir oyuncuyu. Ben e, Cem abinin e, pek görüşüne katılmayacağım. O psikolojik hazırlık yapmış. Çünkü bazen oyuncular kendini gizlenmeye çalışırlar. Böyle belli noktalarda görünmeyelim, fark edilmeyeyim ki gollerimi atayım diye. E, çok dikkat çekmemeye çalışırlar. Ama tam tersi olmuş. E, maçta da zaten bir Icardi Show izledik. Türkiye'ye geldiği günden bu yana. E, işte ben buradayım. İşte ben artık Türkiye'deyim. Ben bir yıldız olarak, e, Türkiye'deki en önemli yıldızlardan biri olarak kendimi gösteriyorum diyor. Saçlarını boyamasını da işin açıkçası e, bu tür oyuncuların, yıldız isimlerin e, kendine has bir takım hazırlıklar olur. E, derbi özel olarak hazırlanmış ve çıktığı sahnede de çok başarılı e, bir performans sergiledi. Sadece attığı gol değil, e, oyunun her alanında kafasını çalıştıran, tırnak içinde söylüyorum, o kafayı çalıştıran performansı var. Dikkat çekseydi mesela Saiss'e sormak lazım. E, Icardi'nin ikinci golünde e, Icardi gibi bir yıldızı, bir ismi nasıl bırakırsın diye ona sormak lazım. E, çünkü kafa vuruşunda e, ilk pozisyonda da orada Rashica'nın ilk golde, yani yönetmenimizden rica edelim. Icardi'nin ilk attığı golde Rashica'nın inanılmaz bir derinlemesine akıl dolu pası var. İşte bir kanat bekinin e, biraz da orada Ghezzal esintisi gördüm işin açıkçası. Topu çekip e, yetenekli e, isimlere topla buluşturmak ve defansı dengesiz yakalamak.
Formayı aldı zaten şu an Okan Hoca'dan.
Evet, şimdi şurada normalde e, Rashica sağdan yüklense Beşiktaş savunması oturmuş. İşte sağdan bir destek çünkü ikiye bölünmüş orada pozisyonda. Burada savunmaya e, neden e, kaçırdın demem Talha'ya. Çünkü burada Rashica'nın inanılmaz bir katkısı var. Yani Rashica'nın gölgede kalmasın. Son haftalarda çok başarılı performansı var. İnanılmaz bir yükselişi var. Galatasaray'ın en iyi, en efektif oyuncusu Rashica'ydı. Ve bu oyuna da etki yaptı. Kilidi çözen, sistemi çözen, takımın önüne geçiren Rashica'nın bu hareketi. Barış'ı da takdir ettim. Beklentilerin üzerinde performans sergiledi. Ama burada ilk pozisyonda hani e, orada daha yakın olmalı mıydı Icardi'ye diye sorarlarsa tabii ki bu bir tercihtir. Hocalar der ki alan savunması değil, Icardi olduğu zaman Yakın temasla oynaya diyebilir ama akan oyunda şimdi öyle bir e, ikilem var ki uzun top, indirilen top, bak arkada bir tane oyuncu var.
Adam adamaya geçelim de diyebilir o.
E, o oyuncuya e, doğru bir hareket var. Orada oyuncu e, hangisini tutacağı konusunda kararsız kalmış. Yani topu bu tarafa çıkarsa mutlak gol pozisyonu olacak. Genelde oraya geriye çıkarabileceğini Barış'ın düşünülmemedi. O yüzden orada oyuncunun Icardi'yi boş bırakmasını anlayabiliyorum. Çünkü sahada daha riskli bir oyuncu var. Tek. Orada ortada bir eksiklik var. Orada neden yalnız bırakıldı o sorgulanabilir. İkinci golü rica edeyim. İkinci golde Saiss'in çok ciddi hatası vardı. Daha motive olan taraftı. Maç iki bir bitti ama Galatasaray lehine üç bir de bitebilirdi. Beşiktaş maçı üç iki de kazanabilirdi. Yani Cenk'in, Muslera'nın çıkardığı şeyler var. Mesela Galatasaray'da yıldız diyoruz, Icardi diyoruz da performans yıldızı olarak baktığın zaman Muslera'yı daha öne koyarım, Icardi'ni koyarım. Yani bir maç kazandırmak Muslera'yı e, şey e, yıldız yapabilir. Zaten yıldızlığına taş takabilir. Ama Muslera öyle yerlerde, öyle zamanda Galatasaray'a <clears throat> hizmetleriyle mesela benim gözümde Muslera e, Türkiye'nin en iyi kalecisi ve yıldızıdır. Bu açıdan bakmak lazım. E, hak eden e, maçı kazandı. Bunun da sorumlusu Şenol Hoca değildir. E, çünkü e, baskı yediğiniz zaman bir sıfırdan sonraki düşüşler var. E, Beşiktaş eski alışkanlıklarının, reaksiyon verememenin ilk yer ve ilk golü verdi ama ondan sonra bir oyun düşüşü var. Onda da ben biraz Valérien Ismaël izlerini gördüm. Beşiktaş'ın bir devre arası geçirmesi lazım. Şenol Güneş'ten, evet.
Dünya Kupası arası. Evet Serhat.
Kaç dakikam var?
üç dakikanız var.
üç dakika. Ee, ben Cem abinin, Cem abinin benzetmesini çok yerinde buluyorum.
Süre başladı.
Orada söylemeye çalıştığı bence şu, programı izlemedim ama hani daha bana top atmanız için ne yapmam gerekiyor? Yani dikkat çekmeye, evet.
Gibi. Evet, o mihvalde.
Bence güzel bağlamış Cem abi. Birincisi o. İkincisi bu maçın Valérien Ismaël üzerine okunmasının yanlış olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, genel olarak okunmasının yanlış olduğunu düşünüyorum.
Burada ben öyle okumadım. Spor basınının genel yorumu yani.
Neden? Bir maç Mancini geldi, Juventus maçına çıktı deplasmanda. Juventus'tan puan aldı Galatasaray'la. Yaptı mı?
Yaptı. Daha doğrusu tur atladı.
Dolayısıyla burada Beşiktaş teknik heyetinin e, Icardi iyi çalışmadığını ya da savunmacının iyi çalışmadığını düşünüyorum. Icardi'ye Tayyip Talha gibi ve Saiss gibi iki farklı profilde iki stoper var. Ve ikisi de o kadar uzak ki. Ha belki çalışmıştır teknik heyet, oyuncular uygulayamadı ama e, burada bu kadar mesafe bırakıyorsanız Icardi, Icardi cezayı keser. Yani orası Icardi'nin evi. Kendi söylüyor. Burası benim evim diyor, ceza sahası diyor. Yani Tayyip Talha sen orada deplasmandasın. Vodafone'da da deplasmandasın. Saiss. Icardi orada, sen deplasmandasın. Attila Szalai deplasmandasın. Ev sahibi orada şey, Icardi.
Mauro Icardi.
Ve dolayısıyla tam bir kurt, tam bir tilki. İlk golde de bakıyoruz. Tık bir sola çıkıyor. Tayyip Talha'nın yapması gereken sürekli yüz seksen derece, yüz altmış derece Icardi'yi aramaktı. Yapamadı. Tecrübe kazandı. Saiss gibi tecrübeli bir oyuncu da yapamadı.
Ama özetle şunu söyleyeyim. Bir oyuncuyu izlemek için Süper Lig'de bir bilet hakkım olsa o Icardi olur. Özellikle iç sahada.
Evren Göz'ün bir forma sözü vardı sana bu arada.
Evren Göz evet inşallah formayı hediye edecek. Yani bu, bu çok acayip bir isim.
Onu da ifade edelim.
E, kariyerini biraz daha doğru yönetebilseydi, Inter'den olaylı ayrıldı, taraftarla falan problemler yaşadı. Geldiği takım Paris Saint-Germain. Çok üst, üst düzey bir oyuncu. E, dediğim gibi belki her maç farklı renkte boyaması gerekiyor kafasını ki hani top sürekli gelsin. Gel, hep efektif, hep efektif.
Burada bir akım olmuş bu Galatasaray'da.
Efendim?
Bugün Torreira da aynı renge boyatmış saçlarını gördüm.
Hep efektif. Bak indiriyor direkt, yüzde yüz de oynuyor. Okan Hoca'nın elinde Türkiye'nin en iyi kalecisi ve Türkiye'nin en iyi golcüsü var. O arasını inşa etmek artık onun işi. Bu maçta da gayet ya da fena değildi. Hani eksikler vardı ama fena değildi.
Peki. O zaman kısa bir ara verelim Gündem Futbol'da. Reklamın ardından tekrar buradayız.